Yok vallahi şimdi yemeyeceğim.
Şanlıurfa'da zabıta ekiplerinin dikkati son kullanma tarihi geçen gazlı içeceklerin fiyatını düşürüp promosyonlu satmaya çalışan esnafın oyununu bozdu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri fahiş fiyat ve halk sağlığına yönelik denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Başta zincir ve yerel marketler olmak üzere kentin dört bir tarafında gıda satışı yapan işyerlerini denetleyen tüketici zabıta birimi ekipleri ürünlerin hem fiyatını hem de son kullanma tarihinin geçip geçmediği tek tek kontrol ediliyor. Ekipler denetim yaptıkları bir markette fiyatında indirim yapılan gazlı içeceklerin yanında bir adet bardak hediye edilerek satıldığını fark etti. Yapılan kontrollerde indirimli fiyattan promosyonla satılan içeceklerin son kullanma tarihlerinin geçtiği belirlendi. Market işletmecisine son kullanma tarihi geçmiş ürün satmaktan ceza kesen zabıta ekipleri el koyduğu ürünleri ise iş makinesiyle imha etti.